Kafkasya toprakları doğuda Hazar Gölü kıyısında başlar. Giderek yükselen dağların gölgesinde Karadeniz'in kuzeyi boyunca 1500 kilometre uzanır. Medeniyetlerin kavşağı, diller ülkesi Kafkasya. 5000 metreyi aşan Kafkas Dağları'nın bir yüzü Rusya'ya, diğer yüzü Anadolu'ya bakar. İşte bu yüzden yüzlerce yıldır bu topraklarda yaşayanların kaderi kuzeyden güneye değişir. Oysa kadim zamanlarda doğudan batıya uzanan ticaret yolları bu bölgenin karakterini belirledi. Belki de bu yüzden onlarca farklı millet, dil ve inanç Kafkasya'da bir arada yaşar. Dünyada bu kadar farklılığın böylesine bir alanda bir arada yaşadığı görülmemiştir. Kafkasya, Rusya Federasyonu içinde Müslüman nüfusun en yoğun bulunduğu bölgedir. Rusya içindeki Müslüman nüfusun yarıya yakını dağlarla çevrili bu dar kara parçasında yaşar. Hazar kıyısında Kafkasya'nın en doğu ucundaki Dağıstan. Büyük Kafkas Dağları'nın kuzey yamacındaki ülke. Kafkasya'da Müslüman nüfusun en yoğun olduğu özerk cumhuriyet.